Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta Süt Adam'la birkaç oyun oynamıştık ve ben size böyle videoların devamının geleceğini söylemiştim. Bu hafta Gençaslan yani Kadir sağ olsun kırmadı beni ve benimle oynamayı kabul etti. Umuyorum ki sizlere güzel dakikalar, güzel oyunlar sergileyebiliriz. Tabii Kadir'den yana bir şüphem yok. O eminim çok güzel oyunlar sergiler. Çok da güzel bir oyuncu. Çok da başarılı bu arada. Yani hepiniz zaten biliyorsunuz. Ama umuyorum kendim de size güzel, eğlenceli vakitler geçirtebilirim. Dilerseniz şöyle düşündüm ben. Geçen hafta kendi destemle oynamıştım ama bu yani benim destem bu insanlara karşı hiçbir şey yapamaz. Onlar çok iyi oldukları için ben mahvolurum diye düşündüm. O yüzden bu hafta Kadir'le böyle çekilişli oynayalım istedim. Burada ben ejderha almak istedim ya. Yani desteği biliyorsunuz ki şey yapamıyorum. Karşı taraf ne alacak diye düşünürsem bu sefer süreyi yetiştiremiyorum. <laughs> Yani oyunda belki ben de tecrübe kazandıkça, yani böyle daha yeni başladık sayılır. Bir sene olmadı. Burada zehir alacağım bu arada ben. Şu kıvılcımı aşırı alasım geldi benim ama acaba çok barzo olur muyuz? Yani acaba benimle girdiğine pişman olur mu bilmiyorum ama alalım ya. Tak tak da seçiyor ya. <laughs> Burada minik bir... Allah'ım ne çok zorlanıyorum ben şu anda. Neden böyle? Ben heyecanlanıyorum ya bu iyi insanlarla oynarken. Bir de tanıyorum ya. Böyle çok utanıyorum, çekiniyorum, bir şey oluyorum yani. Atak kartı diye bence biz domuzlar alalım. Ya bilmiyorum neden bunu aldığımı. Çok da sormayın ama bir şunu alalım. Aslında zehrimiz de vardı. Keşke bir de bina kartı diye bunu alalım. Değişik bir deste oldu benim. Belki iş yapabilir, belki yapmayabilir. Her an her şey olabilir. Of, flaması da çok güzelmiş Kadir'in. <laughs> Bir bakalım. <laughs> Hemen biz de bir kalp atalım Kadir'e. Of, o kadar eminler ki beni yeneceklerinden. Kıyamam ama yani o kadar iyi kalpli insanlar ki bir de kıramıyorlar. Yani kırmıyorlar. Çok sağ olsunlar gerçekten. Şimdi ben birazcık sakin sakin oynamak istiyorum. Çünkü ne olacağını bilmiyorum. Çok da korkuyorum. O yüzden normalde biliyorsunuz ki agresif oynarım ben. Bugün öyle yapmayacağım. Böyle sakin sakin oynamak istiyorum. Okçu bir tane vurur mu? Bir tane vurdu gerçekten. Şöyle bir domuzları yayalım mı? Bir bakalım ne oluyor.
Şimdi şuradan bir ben mezar taşı koysam iki tarafta buraya gelir mi? Bu gelmeyecek gibi sanki bu ya. O yüzden buraya bir de bunu harcamak zorunda kaldım. Tamam, yine biz sakin sakin devam edelim. Böyle bir anda sanki atağa çıkacakmış gibi hissediyorum Kadir. Mahvedecekmiş gibi beni. Şöyle okçular gelsin. Her an bir dart goblini gelir mi? Bu çok kötü oldu bence. <laughs> Vursun ya. Araba vur ama artık bir tane. Heh. <laughs> Korktum bir an, asla vurmayacak sandım. Şimdi hiç iksirimiz yok ama şöyle bir şunu koyalım mı önden? Goblinleri koyacak şimdi şu dörtlü olan, ya da kuleye vurmaya izin mi verecek? Aa, yok tabii ki vermeyecek. Ebru sen de ne yapıyorsun? Abartma sen de. <laughs> Şuraya bir mezar taşı gelmeli. Anka'yı tutmamız lazım. Evet. Bir şey olması gerekiyordu çünkü. Şimdi buraya ne yapalım biz biliyor musunuz? Şuraya ejderha koyup şuna bir şunu koyup şuraya da şunu koyalım. Bir de şunu koyayım. Tamam, şimdi artık zehrimizi kullanma vakti. <clears throat> Ama ne olacak gerçekten bilmiyorum. Şu araba gidip şu şeye de vursa keşke. Şunu bir şöyle koysam. Şuradan bir şunu koysam. Şuraya bir şu gelse. Bir şey yok ya, bir şey yok. Ama gitti kulemiz. Şu yarasalar mahvetti bizi. Ama bir dakika yine. Bir dakika. Şimdi şöyle yapsam ben. Şunları şuradan atsam, şuraya bir zehir koysam ne olur? Birazcık kumar oynadık gibi hissettim ama birazcık vurduk en azından ya. Allah, elektro dev neymiş ya Kadir ya, Allah aşkına ya. <laughs> Of Kadir ya. <laughs> Ben tutamam artık bunu. Benden gitti oyun burada. Ama yine güzel savunduk ya bence. Belki şu kıvılcımı döndürebilseydim belki hani elektro deve, ama ona da çarp almış. O da yani tabii ki tahmin etmiştir. Ben de ne diyorsam yani bir umuttur belki şey diye. Yine sağ olsun gerçekten tatlı oynadı. Hemen bir çekilişli daha atalım bence. Bir oyun daha oynayalım. Sonra da yine 2 vs 2 atalım. Bir de insanlarla oynayalım diye düşündüm ben. Sonrasında bakalım. Çünkü hani böyle onu da çok tutmak istemiyorum. Ben yine mezar taşı almayacağım. Bu sefer o Şunu almak istedim ben ya. Arkadaşlar ben bunu hiç oynamadım galiba. Yani ateş ruhumu, alev ruhumu neyse. Şimdi bir şu alalım mı? Uçan bilmem ne. Bana çok değişik kartlar geliyor ya şu anda. <laughs> Yine elektrodev almayacaktır bence. Mezarlık alamam. Mezarlık çok saçma bir şey olur. Kraliyet devi alalım ya. Bir değişik bir şey olsun. Gerçekten destemiz çok tuhaf bir şey oluyor. Hayırlısı olsun hakkımızda. <laughs> Minyon sürüsü galiba bunun adı. Bunu alalım. Şunu alalım. Böyle destem de 5 oldu. <laughs> Bir alev topu alalım bu sefer. Aslında deprem de alabilirdik ya. Bir kasırga alalım mı? Kasırga da çok lüzumsuz bence burada ama hadi alalım. Bir de iksir ortalamamızı düşürmek için bunu alalım. Bakalım ne olacak. İnanın deste az öncekinden daha değişik bir şey oldu. Ne oldu hiç bilmiyorum. Bir kalp atayım hemen başlamadan. <laughs> Şimdi önce onun oynamasını bekleyeceğim tabii ki. Evet, şöyle yapsam. Ya da niye böyle yaptım ki? Niye ana kulemi açtırmadım kasırgayla? Ben heyecanlanıyorum ya gerçekten. Şimdi ben de önüne kraliyet devi koysam ne olur? Hiçbir şey olmaz değil mi? Böyle barzo gibi oynarım ben. Şuraya bir alev topu gelir. Tamam, birkaç tane vurduk en azından. O atıcı da arkayı, o arabayı alsa. Sonra ben şurada ana kulemi açtırsam şu havai fişekçiye. Bence fena olmadı bu ya. Ne dersiniz? Hasar aldık ama tatlı oldu. Vurma oraya. Heh, süper. Şimdi biz bir dahakine biniciyi ana kulemize çekelim. Öyle yapalım. Diğer türlü çok hasar verip biniciyi tutabileceğim bir şeyim pek yok galiba burada benim. O yüzden öyle yapacağız şimdi mecbur. Şöyle arkadan bir şu hayalette çıkalım bakalım. Bir şey olmaz. O gitsin arabaları falan koyarsa diye her an her şey olabilir burada. Şöyle bir alev topu dönmesi lazım. Ya da gerek var mı ya? Yok, yokmuş. Arkadan bir kraliyet deviyle çıkalım bu sefer. Şuradan bir şunu koyayım. Topu şu uçan şeyi çok önden koyduk ya bence. Kraliyet devimize yazık olacakmış gibi biraz ama. Şöyle yapsam. Neyin var buna? Bir tane vur kuleye. İyi, peki. <laughs> Ben kendi kendime konuşuyorum burada fıtı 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 ama <laughs> oyun hakkında hiç.
Hiç hoş olmadı bu. Hiç hoş olmadı hem de gitti kule. Vurma. Tüh. Oha, ne biçim vurdu. Gerçekten gitti kule ha. Şuradan hemen koyalım. Şuradan bir şunu koyayım. Bir de alev topum dönsün şu arabalara hemen. Koy arabaları. Gelmedi bir araba bir şey ya. Niye öyle oldu? Şuradan şu gelsin. <laughs> Binici gelecek kafamıza. <laughs> Havai fişekçi de vuruyor. Ben ne anladım bu işten ya. Gitti oyun. <laughs> Neyse neyse, tatlı oyundu bence bu da, gerçekten güzeldi yani. Şuradan bir kule alsaydık bari, bir umut yani. Ben de neye güveniyorsam. Gerçekten o da güzel oyundu. Ya ben hiç oynamadığım kartlarla oynadığım için yani ama eğlendim, keyif aldım gerçekten. Kadir de <laughs> dediğim gibi bence çok insaflı davranıyor yani. Bir de 2'ye 2 atalım dilerseniz Kadir'e. <laughs> Öyle. Ama yine yani nedense ben şey diye düşünüyorum. İlk YouTube'a başladığımda böyle videoları oynarken, of hangi desteğiyle girdim ki ben? Neyse, ilk videoları attığımda böyle o kadar korkunç ki oyunlar. Yani hiçbir şey bilmiyorum, kartları bilmiyorum. Ya mezarlık destesiyle girmişim. Kadir çok özür dilerim ya. Neyse ki tüm kartların seviyesi 11 de öyle birazcık şey tolere edebiliyorum. Mezarlıkla girmişim değil mi ben? Evet ya. <clears throat> Şuraya bir zehir atalım biz. Kadir ama her şeyi ben nasıl tutacağım? <laughs> Şey değil mi? Kızıyormuşum ben Kadir'e böyle. <laughs> Neyse, sessiz sakin sakin oynayarak her şeyi hallederiz diye düşünüyorum. Kadir şimdi normalde her desteğiyle oynayabildiği için Kadir ben şimdi burayı nasıl tutacağımı bilmiyorum. O yüzden şuradan bir ejderha koyayım. Sen de bir şey koy artık. Evet. Çünkü iksirimiz yok ikimizin de. Şöyle yapalım. En azından kuleye hasar almadık. Şimdi ben birazcık iksirimin dolmasını bekleyeyim. O sırada Kadir buraları halleder diye <laughs> düşünüyorum. Sonrasında bir bakalım ne olacak. Kuleyi aldık bu arada herhalde yani. <clears throat> Şimdi bir şöyle yapalım. Yani ne gerek var böyle şeylere yapıyorsun böyle ama. Bir de şöyle yapalım.
Sağda artık birazcık hasar alalım. Ne yapalım ya? Süper. Bu oyun birazcık rahat mı oldu sanki? Ne dersiniz ya? Ya da ben yine çok mu büyük konuşuyorum acaba? Çünkü hani Kadir'in elosu o kadar yüksek olduğu için ben bir şey olmuştum böyle. Kadir bir şey yapman lazım. Şöyle yaptık. Bence güzel de toparladık. Orayı da aldık zaten. Şimdi artık ben şuraya bir mezar taşı koyayım. Ben artık bir şu mezarlığı atayım. Ne dersiniz? Şöyle de yaptık. Mis gibi de oldu burası. Oyunda hadi bastıralım Kadir de bitiriverelim. 3 taç alalım mı Kadir bu oyunda? Lütfen ne olur ne olur ne olur. <laughs> 3 taç almayalı o kadar uzun zaman oldu ki <laughs> benim. Bir de kasırga atayım mı? Hiç atmadım bunu da herhalde. Atamıyorum. Şöyle bir tomruk atayım. Tomruk görevi tamamlayalım. Keşke bir 3 taç alsaydık ama ya. Sanki tatlı olurdu. Acaba bir taç verip sonra 3 taç mı alsaydık bilmiyorum ama neyse. Kadir'e de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Kadir'in de tabii ki YouTube kanalı var. Kadir turnuvalara falan katılıyor. Ben Kadir'i oyuna ilk başladığım zamanlar şey vardı. Clash Royale turnuvası CRL bir şey vardı. Orada oynamıştı. Hatta gidememişti oynamaya. Evden katılmıştı. Gidemediği için çok üzülmüştüm ama çok da iyi oynamıştı bence. İlk orada tanımıştım ve şu an hani sağ olsun beni kırmaması benim için o kadar değerli, o kadar önemli bir şey ki yani onlarla maç atabilmek, yani Kadir'le maç atabilmek inanılmaz güzel bir duygu benim için. Dediğim gibi buradan izlediğiniz için size, Kadir'e bana oynadığı için, bana katlandığı için Kadir'e ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Herkese iyi eğlenceler.